Bir araya gelmeniz iyi oldu. Kimse kavga istemez. Herkes aş ister, kazanç ister.
Ezel gelmiyor mu?
O kavga istiyor galiba.
Ben yokmuşum gibi devam edin. Bu görüşmeyi Ali Bey idare edecek bizden.
Eyşan yok ortalıkta. Kendine bir şeyler yapacak. Evde küveti doldurmuş. Bir de bıçak almış. Bileğini kesmeye çalışmış. Ne yani, o kadar kolay mı?
Adaletin kolayı yok.
Bak, ikimiz de sevdik bu kadını. Sen o kadar sevdin ki intikamını alamadın, kıyamadın ona. Ne oldu? Bitti mi şimdi her şey? Hı? O destansı aşkından hiçbir şey kalmadı mı geriye?
Ne yapmamı istiyorsun Cengiz?
Ona bir şey olmasın istiyorum. Ölmesin istiyorum. Ona bir şey olursa ne yaparım ben ha? Ne yaparım?
Siz yaptınız mı anlaşmayı, nedir? Cengiz, gel de beraber konuşalım. Ne de olsa senin fikrin bu.
Affedersiniz.
Sana bir iyilik yapıyorum.
Ne oldu?
Bu iyilikleri lütfen hesapla topla.
Ne oldu?
Kenan Eyşan'ı buldu.
İyi mi? İyi mi?
Emin olunca ararım.
Sabrımı taşırıyorsun. Ne yapacaksan yap. Herif burada oturuyor.
Evet. Bir şey netleştirelim Ali arkadaşım. Burada söylediğin her şey Ramiz'i bağlar mı?
Bağlar.
Onunla işimizde seni mi muhatap alıyoruz?
Beni alıyorsun.
Getirme işini, depolamayı sizler yapıyorsunuz.
Evet.
Sizler de bağlantıyı hallediyorsunuz. Bizler işin politikasına girmiyoruz.
%50 sizin. Nasıl bölüşecekseniz?
Ne diyorsun? Eski düşmanlar ortak olabilecek mi bu işte?
İlk defa olmayacak.
Son da olmayacak. Bak bu sefer yatı alacaksın. Ben de misafir geleceğim sana.
Bakalım.
Bu sefer hayal değil Ali abi. Bu sefer bak herkesin gözü önünde söylüyorum, yırtacaksın. En tepeye çıkacaksın. İzninizle beyler. Kadehimi Kerpeten Ali'ye kaldırıyorum.
Daha çok yolun var kardeş. Ama gözünde o kıvılcım var senin.
Aramıza hoş geldin kerpeten.
Yürü gidiyoruz.
Ne?
Arkadaşlık yapmamı istedin sana. Al benim arkadaşlığım bu.
Sen bir sakinleş çocuk.
Sen onlar gibi değilsin Ali. Onlar ölüm taciri. Öyle mi para kazanacaksın?
Kardeş, bir ağırdan al ha.
Bunların hepsi para için analarını satar. Bakma büyük laflarına.
Ezel.
Ali arkadaşlığımı istedin benden. Ben de seni çekip çıkarıyorum buradan. Ben bu oyunu böyle oynamayacağım. Çünkü böyle başlar. Önce bir gireyim dersin. Aralarına sızayım dersin. Zaaflarını öğreneyim. Sonra aralarını açayım dersin. Görmüyor musun ne yaptıklarını?
Ali bu arkadaşın...
Sus!
Öyle başlar ama öyle bitmez. Bir kere girdin mi bir daha çıkamazsın. Kardeşini öldürürler öyle çıkarsın. Ali, oynatmam böyle bir oyunu sana.
Açıl, açıl! Çekil!
Harcayacaklar. Sen zengin olduğunu zannederken seni çiğ çiğ yiyecekler. Çünkü bana da yaptılar. Yaptınız.
Açıl, çekil! Ezel'e dokunan olursa yakarım, alayınızı harcarım.
Ali abi, böyle oynamayalım bu oyunu. Ali, bu herifler Bahar'ı öldürdü. Bu herifler Mert'i öldürdü. Sırf Serdar değil, hepsi birden.
Biliyorum kardeşim.
Yürü gidelim. Bizim savaşımızı bizim gibi verelim. Hadi yürü kardeşim.
Ben kalıyorum Ezel.
Ali abi.
Ben kalıyorum. Ömer.
Duydun adamı. O kalıyor. Sen gidiyorsun.
Anne. Yo iyiyim, bir sesini duyayım dedim.
Niye sesin öyle senin? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo. İyiyim. Özledim. Ha biraz işte. Bir sesini duyayım dedim. İyi misin sen? Babam, kardeşim. İyiler mi?
İyiler. Ömer oğlum... Bir şey diyeceğim sana ama.
Anne bir geleyim mi sana? Ha anne? Gelince söylersin. Bir yanına geleyim.
Anne.
Yok şimdi olmaz, sonra gel.
Niye, ne oldu?
Bir şey oldu yok. İstediğin zaman girip çıkamazsın buraya.
Konuşacağım şimdi, sen merak etme.
Geleceksen hepten gel. Ondan önce haber ver. Duydun mu? Haber vermeden geleyim deme.
Tamam anne.
Ne oluyor Mert?
Cengiz abi getirdim anne.
Niye?
Ya olmaz öyle atölye köşelerinde. Sen istemezsin diye gelmek istemedi zaten. Ama dedim ben konuşurum. Annem kırmaz beni. Madem sığınmış bize, o zaman bizim evde kalacaksın. Değil mi abi?
Sağ ol kardeşim.
Lafım olur abi. Hem daha güvende olursun burada. Hadi sen çık, dinlen biraz. Ben de sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Mert! Yıkıyordun ortalığı babam atölyeye aldı diye. Şimdi niye getirdin bunu eve?
Ya anne bela olacaktı babamın başına.
Bana yalan söyleme.
Anne bağırma, duyacak.
Duyarsa duysun. Ne yaptığını biliyor musun sen? Delirdin mi? Biliyor musun ne yaptığını?
Kimsenin yapmadığını. Allah kahretsin, kimsenin yapamadığını ya. Ya anne, bir türlü bakamadılar şu herifin çaresine. Bitmiyor anne, bir türlü bitmiyor.
Oğlum!
Yok, tamam. Artık bitecek. Ben bakacağım onun çaresine. Tamam mı? Ben bitireceğim onun işini.
Dur.
Anne bırak.
Dur oğlum dur. Gözünü seveyim dur.
Ya anne tamam anne.
Oğlum, canım, evladım. Bari sen yapma. O seni yenersen onu bilemezsin. Ömer'e yaptı sana da yapar. Etme ne olursun. Bırak gitsin.
Nasıl gitsin ya? Nasıl gitsin anne?
Polis peşinde zaten müebbet vermişler. Bırakırlar mı? Yatsın bu gece, yarın sabah da defolsun gitsin. Yalvarıyorum sana bırak. Öldürecek misin anneni? Ne olursun kimseye bir şey söyleme. Hiçbir şey de yapma. Ha? Oldu mu? Ha oğlum? Söz ver bana. Söz mü?
Söz.
Söyle anne.
Konuştu mu annenle?
Otursana Cengiz abi.
Tamam mı? İkna oldu mu? Göndermeyecek değil mi beni?
Cengiz abi. Annem haklı.
Ne? Nasıl haklı ya?
Ya ben bir iyilik edeyim dedim. Ama yanlış yaptım. Abi polis bulursa bizi de alır yardım yataklıktan.
Ya nasıl bulacak? Bilmez kimse burayı.
Bak Cengiz abi. Benim anam babam yaşlı insanlar. Zaten çok çektiler. Değil mi? Biliyorsun sen de. Yarın toplan git Cengiz abi.
Mert. Mert gözünü seveyim yapma benim ya. Cengiz abin. <laughs> Bırakmazsın sen beni. Ya kimin var ki sizden başka gidecek?
Bu şimdi mi aklına geldi? Cengiz abi.
O ne demek? Hiç unutmadım lan. O ne demek ya? Hı? O ne demek ya? Dün gibi aklımda. Hiç unutmadım. Burası. Benim de evimdi burası. Psst. Ömer.
Yine ne var Cengiz?
Oğlum bir bak lan, sonra çalışırsın.
Oğlum bu annem var ya, bence beni boğacak uykumda.
Hı. Çüş. O nereden çıktı lan?
Oğlum haftanın 3 günü buradayım lan. Kadın bezdi. Mert de bir tuhaf bakıyor bana.
Hı, geçen söyledi. Annem Cengiz abiyi boğacakmış, ben de yardımcı olacağım dedi.
Bu ne biçim iş lan? Kimse istemiyor beni burada.
Cengiz, taktın ha. Oğlum kadın kendi soruyor diyorum sen gelmeyince.
Hadi be. Hayatta inanma. Oğlum annen var ya. Gel Meliha teyze gel. Ben de gidiyordum işte şey diye, bu ders çalışsın diye. Gerçek bak. Şey bu hiç ders çalışmıyor ya.
Ömer oğlum, ben aşağıdayım. Bir şey lazım olursa seslenin. Bunları da Cengiz'in çekmecesine koyuver, değil mi?
Tamam anneciğim sağ ol.
Ne dedin? Ne çekmecesi?
Senin çekmecen işte. Annemle yaptık. Oğlum bak, bunlar senin çarşafların. Hapşırıp tıksırıyorsun diye annem ayrı sabunla yıkıyor bunları. Bunlar da senin çorapların filan. Sonra bunlar da geldiğinde hep giydiğim pijamalar.
Çekmecem mi var benim burada?
Cengiz, sana da anlatamadık ha. Senin evin lan. Senin de evin işte burası. Sulu göz. Sessiz ağla çalışacağım.
Ben de bir oğluydum bu evin. Burası benim de evimdi ya. Ömer varken. Ne yapıyorsunuz ya şimdi? Bir şey yapmadım ki, suçsuzum ben.
Biz bir şey yapmıyoruz Cengiz abi. Aynıyız biz. De sen değilsin. Kaçaksın sen artık.
Mert. Acıyın lan bana. Göndermeyin beni. Ne yapayım lan? Yalvarayım mı? Ha? Diz mi çökeyim ha? Diz mi çökeyim?
Ne yapıyorsun Cengiz abi? Gelmiyor elimden bir şey. Kusura bakma.
Mert. Oğlum. Gidecek yerim yok bak. Mecbur bırakmayın beni.
Neye abi? Neye mecbur bırakmayalım?
Kim var orada?
Git yat Meliha teyze.
Ne yapıyorsun? Ne çeviriyorsun şimdi sen?
Meliha teyze git yat. Bakma bana öyle. Katil değilim ben. Bakma dedim. Delirtecek misiniz ya siz beni? Siz zorluyorsunuz beni.
Neye zorluyoruz?
Gitmeyeceğim bu evden, tamam mı? Burada saklanacağım. Dokunmayacaksınız bana.
Dokunursak ne yapacaksın? Öldürecek misin?
Sana katil değilim dedim.
Senin ne olduğunu ben ilk günden beri biliyorum. Senin katil olmadığını da biliyorum. Niye biliyor musun? Senden katil bile olmaz. Şimdi bırak elindekini de git yat. Yarın sabah da defol git evimden.
Ne yaptım ya ben sana? Niye sevmiyorsun sen beni? Hı? Hani evimdi benim burası.
Bırak! Bağıracağım şimdi.
Hani seviyordun sen beni? Hı? Ömer varken. Hı? Numara mı yapıyordun?
Ben değil, sen numara yapıyordun.
Ne numarası ya?
Bilmiyor muyum zannediyorsun? Sen yaktın oğlumu. Sen yaptın, bilmiyorum.
Bağırma, bağırma Meliha teyze, bağırma bak. Yemin ediyorum bak. Ne biliyorsun? Meliha teyze bak yemin ediyorum. Ne biliyorsun?
Ne yapıyorsun lan sen? Öldürürüm lan seni. Öldürürüm. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm. Neyimi biliyoruz? Neyimi biliyoruz lan anne bırak. Neyimi biliyoruz? Senin o kumarhaneyi nasıl soyduğunu biliyoruz. Allah'ın belası. Ali'nin o herifi nasıl öldürdüğünü biliyoruz. Hayvan herif. Eyşan'ın ne yalanlar söylediğini biliyoruz. Çocuğu. Hepsini biliyoruz lan. Hepsini biliyoruz. Hepsini.
Cengiz.